Başla kardeşim.
Sen başla. Hadi ben başlayayım. Ama Venom'un çıkış yapması lazım.
Venom çık gir yap Venom. Venom çık gir yap. Venom. Çek Venom, Venom at.
Hadi.
At, at Venom'u.
Venom'u çekersiniz.
Aha.
Tamam.
O fena kapışma.
Az bir sessiz olalım da. Tamam, o ikisi bende yok. Devam.
Cama Cabbar ya dayı.
Aynısını yapma, başka yapacağım. Nadir.
Ben bug'a mı girdim? Ha tamam.
Alsan.
Oo sağlam.
Al sana. Nadire nadir. Devam.
Al, yır- yırtıcı Şahin ondan nadir ha.
Hı hı.
Devam. Devam. Hmm, nerede? O sayılmıyor. Onlar sayılmıyor.
Sığma is no emote.
Tamam.
Sığma Türkçe biliyor musun?
Biliyorlar, Türk herhalde. Aslında var ya, hiç şey yapmayacaktık da. Neydi onun adı? Mythic Force yapmayacaktık.
Hı hı.
Devam.
Diablo dayı alır ya.
Hı hı.
Bakacağız. Ben onu yapmıştım. Tamam. Sağ.
Dayı bir dakika ben Jeep'le çağırıyor. Tam geliyorum bir dakika ben. Siz kapışın bir dakikaya gelirim.
Tamam. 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 Aha. Adam benim soluma geçti bak. Şimdi ben görmüyorum ki adamı. Bak ben adamı görmüyorum.
Bak biri benim içe girdi.
Hamdalı çık gir ya Hamdalı.
Evet. Bir dakika bir dakika ben görmüyorum şu an hiçbir şey. En son buradaydım. Sonra bu.
Hamdalı çık gir yap Hamdalı. Hamdalı çık gir yap.
Tamam. Devam et devam et. Aynısını yap. Eagle senin de çıkış yapman lazım.
Tamam.
Hamdalı sen de çıkış yapsana. Tamam. Lan oğlum ben bu adamı niye hiçbir tarafıma alamadım? Tamam onu yaptım. Şimdi bunu. Ona da bunu yaptım. Devam. Ne var sırada bu var. Onlar emoji değil. Devam. Aa şey de mi yapıyoruz? Tamam hadi yap. Normal tamam hadi nihayet olsun. Tamam devam. Ona da bunu yap.
Nihayları yapmayalım ya. Nihai.
Tamam tamam yapsın yapsın. Tamam onda bunu yaptım. Ee, sonra bu var. Tamam nihayet. Sonra bu. Sonra bu. Devam. Tamam. Bunu yaptım. Sesleri hızlı geç. Bit bitince söylersin. Tamam onda bunu yaptım. Tamam. Yaptım ona buna denk. Yap başka bir emoji. Tamam onu. Şu an emojine karşılık veriyor. Tamam. Devam.
Tamam. Devam. Buna.
yirmi dörde geçti bu.
Yo, bunun belli zaten de. Heh, tamam. Ona da bunu yaptın. Sırayla gidiyor zaten. Ben daha yirmi dörde geçmedim. Devam kanka, devam. Tamam. Yo, hayır. Yaptım onu. Herhalde eteği. Onu da yaptın sen.
Aklıma geliyordu ama yok.
Bilmiyorum.
Evet.
bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, yok, on beş, on beş artı yirmi, otuz beş tane daha var.
Bende bitti.
Hadi ben de yapayım.
Şimdi başlıyor Sigma. Dino.
Bak aralarından bir tane, dur, aralarında sadece bir tane.
Efendim bende kalmadı.
Bu yok mu sende kanka?
Bu yok.
Kötü olmuş. Eline sağlık bu arada. Ha, var mı bir şey? Dalga mı geçiyorsun abi?
Sigma sen de bir çerçeveye taksana bir canım.
Sende ben full mu kardeşim?
Üstü de var ama tişört olan. Kaç tane zırh'ın max? Ne?
Düşene de hoş, hoş geldin.
Abi.
Kaç?
Başka yok.
Sende,
Abi.
Bende su var.
Sende de bu var değil mi sadece?
Diablo abi. Abi.
<laughs> Efendim bir saniye bir saniye.
Diablo abi ben seni takip ediyorum. Diablo abi.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim bir saniye.
Abi ben seni takip ediyorum.
Sıkma.
Bu var.
Zırhlardan kaç tane full max var? Neyse beni anlamıyor. Eline sağlık. Eline sağlık.
Abi, Diablo abi. Ben seni takip ediyorum abi.
Eyvallah abi.
YouTube'dan takip ediyorum.
Yok oğlum yok, adamın hesabını zaten çantası yeter bana.
Çantası ne lan? Kanka çantası gözükmüyor bende, dur.
Sende o. Sende nasıl gözükmüyor oğlum?
Ne çantası lan?
Kont çantası
Ben,
Yüklü değil ki bende.
var.
ben niye görmüyorum?
O...
Bug'a girmiş.
He.
Siyah siyah şey çantası değil mi?
Alakası var.
He. Evet demek istedim yani bilmiyorum.
Diablo.
Tamam hadi emoji yap da biraz izleyek ya.
Ne zaten profilden bahsediyor. Atıyordum ya.
Neyse sen yat. Bence yatmaya devam et. Neyse Allah'a emanet.
Oğlum ne gerek var ki amına milletin iki hesap tartışması
Harbi adamın sesi hoşuma gitti lan.
Neyse Allah'a emanet.
zaten üstüne oldum belli amına koyayım.
Allah'ım canım.
E o zaman ben ne dedin sen, az- gel biraz daşak geçeyim dedin. Şimdi ben sana biraz daşak geçeceğim.
Şerzanı.
Emülatör geldi.
Emülatör kim ya? Lan sesleri niye şey olmuyor? Of Diablo bu da bana emoji yapıyor.
Abla biri kapışmak istiyor ha.
Ha,
Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah.
Gel gel. Şerzanı.
ne
Şerzanı gel.
Nasılsınız? İyi misiniz?
hesabı sağlam abi. Bu adam, bu adamın hesabı sağlam üç yüz.
İyiyiz iyiyiz. üç yüz olur, beş yüz olsa ne
Yo.
No.
oluruz.
Gel gel.
Yusuf sen hele bir ayrıl gel.
Ayrıl gel de ben bu emojilerini görmüyorum. Hı.
Hadi gel.
E yap bakalım kardeşim. Hadi yap yap. Yap.
Mami niye geldin buraya ben lan? Mami gitmesi lazım. Mami kaybol burada.
Bir saniye dur. Bir dakika. Yo yo bir dakika dur yapma. Bir dakika bir dakika.
Tamam.
Şeyleri açmam lazım. Sesleri. Farklı kapattım sesleri.
Bekliyorum.
Ne, ne yaptı?
Mami. Bir git gel Mami ne?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
O yok da bu var. Ee, ne yapalım buradan yapalım.
Bu ne lan?
Devam.
Ben bu emoji niye böyle karşı karşı koydum ya? Bu emoji nerede şimdi?
Hangisini yaptı? Bunu yaptı. Onu da yapayım. Devam devam. Maskara.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleyküm selam abi nasıl?
Selam.
Aleykümselam.
İyi valla. Siz ne yapıyorsunuz?
Allah'ın indir abi lo.
Hiç Ömer abi ne yapalım?
Öyle.
Emoji kapıştırıyorlar.
İşte.
Hmm. Kimle kim?
Ha, onu yaptın yaptın.
Şunu yapayım.
Değiş değiş değiş.
Tamam yaptık.
Ulan ardından bir tane emoji daha yaptım ben.
Tamam yaptım. Hadi sen de biraz hızlı da.
Bekle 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 bulayım bulayım bekle bir dakika.
Tamam sonra bunu yap.
Ben bunu gördüm.
Heh, tamam. Hangisini yaptı acaba?
Bu da diğeri.
Bir de bu var.
Selin abla iki tane yaptı ha. Diablo.
Ben iki tane yaptım bak. Bunların ikisi farklı söyleyeyim.
O da iki tane.
Allah Allah ben ne yaptım? Ben de iki tane yaptım.
Buradayım. He o da iki tane yaptı doğru.
Ben görmedim. İkisi.
Ona da böcek de yaptı şey de yaptı.
Tamam. Tamam.
Tamam onu onu yaptı. Sonra bunu yapayım.
Allah'ım taş. Otur.
Bir dakika.
Devam devam.
Bir dakika bir dakika yapma dur. Bulayım emojiyi de. Bu muydu o? Evet. Tamam devam.
Hadi biraz nadirliğe geçelim.
Çok karışık abi ben nereden bulacağım bunları?
Sen yap, ben devam edeyim.
İyi hadi siz takılın kendinize, ben kaçıyorum. Dedikodu var diye geldim.
Görüşürüz Ömer abi.
Bekle, nereye gidiyor?
Onu da yapayım.
Haydi. Gidemez dolanam ya. Sağa sola bulaşam.
Nerede dolanacağım?
Bilmiyorum, bakacağız.
Onu da yapalım.
Park olur, bayrak olur.
Göreceğiz. Tamam. E biz de gireceğiz parka.
Hadi görüşürüz. Hadi. Sen gireyim. Oo.
Yap hadi.
Olmuş ki.
Tamam mı? Öyle olsun.
Tamam. Bakarım, gelirim yanınıza.
Çektim bunu da.
Ya.
Hadi bay.
Allah'ın
Adam.
Ben de bahis. Of, bu neredeydi? Hı. Ha, yok bu değil de o. Neyse onu da yaparım, o da var.
Tamam, alttan bir devam edelim.
Şimdi ben slottaki emojileri yapayım mı, yapmayayım mı?
Ha, bunu yapmıştım. Yap yap.
Yap yap yap.
Var mı daha emoji?
Yap hadi bakalım.
Dur ilk önce bunları bitirelim de. Hadi.
Tamam.
Geç bunlar bitmez de. <laughs> O ayrı konu. Onu yaptın. Yapmadı mı onu?
Hayır yapmadım bak. Bunu yaptım.
Yaptı.
Ne yaptı abi bu iki de.
Bununla bu var.
Bunu da yaptı.
Yaptı yaptı onu.
Tamam hadi yaptım.
Bu ne? Bir dakika. Ha yok bu bunu değil.
Ben seni hızlıca yapayım hatta hatta bak. Al.
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ben sana biraz üstten devam edeyim.
Bu olmaz.
O özel değil ama. Adamın yaptığı özel değil.
O özelliği yaptı.
Özel emojileri yap. Özel emojileri yap.
Aa, özel değil mi? Nasıl özel değil? Al bak. Al.
Dur şimdi ben bilmiyorum ki hangilerini yaptım hangilerini yapmam, anasını satayım. Karıştı olacak. Bir dakika dur.
Bunun özel emojisi nerede?
Ben daha slottakileri yapmadım bu arada.
Bu.
Haberin olsun.
Bunun özel emojisi bu.
Yok bu öyle değil.
Neyse arayamayacağım onlar şimdi.
Sen de o çerçeveyi tak. Adını salla.
Devam. Tamam. Tamam, ben de bunu yapayım.
Oo, nadir emoji.
Avbudan abi. Abi.
E biz ne yapıyoruz Yusuf?
Aynen.
Evet, estağfurullah. Onu yaptın. Bunu yaptın.
Diablo yaptın bunu yaptın. Zaten sana.
Bunu yaptım, bunu yaptım.
Bu kimde? Kimde?
Benden benden.
Helal.
Pardon, ben bunu yaptım.
Bunu yaptın.
Aa yok.
Tahtı yapmadın abla.
Bir dakika Emir.
Tahtı yap.
Bunları yaptım. Bunu ha.
Bunu mu yaptın?
Dur lan, daha var. Bekleyin.
Tahtı da yaptın. Bunu da yaptın.
Sen de onu yaptın.
Diablo.
Diablo yaptın.
Bunları yaptım.
Bu-
Al sana yapmadığım emojileri için. Üstte daha bir sürü emoji var. Ha, sen de onu yaptın. Tamam, senin adamın da onu yaptı. Sen niye söylemiyorsun yaptı diye.
Bunu
Adam
Bunu yapmadım ben.
yapmadım.
ben ben devam ediyorum, hadi hadi.
Yapsa diyeceğim yapacak.
Ben daha bit ben de daha bitmedi ki abi, devam.
Bunu yapmadım ben.
Ne yapar şurada? Şurada kaldım. Sırayla gidelim. Devam devam devam.
Of, bulmam lazım bir dakika.
Bulman lazım.
Madde hiç girmiyor.
Giriyor abla, bu da girdi. Gir gir. Sen de M I T'ye gir.
Bu Mythic mi lan?
Ya. Ben çok karıştırıyorum, o yüzden bilmiyorum hangisini yaptım hangisini yapmadım.
Bu Mythic değil ki. Bu Mythic değil ki.
Bu ne? Ha, bunu yapmadım.
Bu da özel abla. Bu, bunlar kimi çekiyor?
Bu ne lan?
Selamünaleyküm.
Hı. Ne?
Aleykümselam hacı abi.
Dur.
Niye çekti mesela bunu?
İstek attı, çektim.
Bunu, bunu mu yaptım? Yok, bir tane vardı hangisini yapmadım ya.
I think the girls with their nails done now. Girls with their
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Aleyküm.
Hacı abi nasılsın Hacı abi?
Aleykümselam.
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Bir şey diyeyim, balık emojisini ben bulamıyorum.
Eline sağlık, eline sağlık. Uğraştın ya.
Hacı abi eklesene beni sen.
Ya listem dolu.
Bu emoji benim diğer hesapta vardı, anasını satayım.
Ben de üç yüzü çekeyim.
Ulan bu ne?
dört yüz doksan iki de. dört yüz doksan iki de.
Hadi görüşürüz. Neyse canlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Buraya kadar izlediyseniz kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Bay bay.